Kalça protezi ameliyatı sosyal sigortalar hastanelerinde tabii ki sigorta kapsamında yapılmaktadır. Kalça protezinin maliyeti çok sık sorulan bir soru olmakla beraber bu soruya doğrudan doğruya direkt tek kelimeyle cevap vermek mümkün değildir. Çünkü protez ameliyatları hastadan hastaya farklı riskler taşırlar. Çeşitli e, kalça sıkıntılarında, mesela doğuştan kalça çıkığı olan hastalarda daha yüksek maliyetlerle yapılan ameliyatlar, ileri yaşlarda kalça kireçlenmesi sonucunda eğer yapılması gerekiyorsa daha düşük maliyetlerle yapılabilir. Ayrıca hastanın kalçasındaki bu problemin dışındaki genel sağlık durumu da maliyeti etkiler. Zira çeşitli problemleri olan şeker hastalarının veyahut da akciğer problemi, böbrek problemi yaşayan hastaların hastane maliyetleri yüksek olacağı için maliyet yükselebilir. Ayrıca hastaya kullanılacak olan protezin de maliyeti farklıdır. Genç hastalarda daha maliyetli protezler kullanılırken çok ileri yaşlardaki hastalarda daha düşük maliyetli protezlerle bu ameliyatı yapmak mümkündür. Dolayısıyla kesin maliyet belirlenmesi için hastanın mutlaka görülmesi, tetkik edilmesi, ondan sonra maliyet hesabı yapılması en doğrusudur.